Alacalı bulacalı Cumhur Koalisyonunu destekleyen yandaş medya ve troll ordusu Millet İttifakı'nın ufukta görünen zaferi karşısında paniğe kapılarak akıllara ziyan iddialarda bulunmaya başladı. Bu çevrelere bakarsanız Türkiye Millet İttifakı ile taş devrine dönecek. Hani derler ya, güler misin ağlar mısın? Bu sivri zekalara göre Ayasofya, İHA, SİHA, Karadeniz gazı, TOGG, Karabağ ve birçok konuda gerçeğe takla attıran fantezilerini dillendiriyorlar. Benim dikkatimi çeken fantezi ise tek isabet ettikleri Kanal İstanbul'un iptal edilecek olması. Allah'tan korkmuyorlar, kuldan utanmıyorlar. Sen yirmi yılı aşkın iktidarda kal, Türkiye'nin canlı fay hatları üzerinde olduğunu bil, esas Marmara depremine hazırlanıyorduk diye en yetkili ağızları konuştur. iki bin on dokuzda Kahramanmaraş Pazarcık merkezi yedi virgül beş büyüklüğünde bir depremin tatbikatını yap. iki bin on ikide AFAD eylem planı yap ve iki bin on yedide tüm bina taramalarını bitireceğim diye söz ver. AFAD yapılanması ile tüm yetki ve koordinasyonu tek elde topla ve fakat kurumu beceriksiz ve kifayetsiz yöneticilerle felç et. Göz bebeğimiz Kızılay'ı çorbacı esnafı çadır tüccarına döndür. Asker ve madencileri afetlere müdahalede pusulasız ve yelkensiz bırak. On binlerce insan deprem ve sonrasında donarak can versin. Ölenlerin yakınlarına çaresizliğin korkunç acısını yaşat. Tüm bunların üstüne hala Kanal İstanbul, Kanal İstanbul türküsü çağır. Alıştınız borcu milletin sırtına yüklemeye, eserlerin semeresini kendi cebinize indirmeye. Kentler deprem dayanımı şüpheli binalarda sizin yazdığınız kadere razı olacak ama sizler Kanal İstanbul'da lale devri yaşayacaksınız. Kanalınız batsın, batacak da. İnsanımızı göz göre göre ölüme terk etmeyeceğiz. Biz yaşamı önceliyoruz. Bu nedenle Kanal İstanbul'u değil, Hayat İstanbul'u hayata geçireceğiz. Sizin devriniz bitti.